Bugün beni ilk defa güneşe çıkardılar ve ben ömrümde ilk defa gökyüzünün bu kadar benden uzakta, bu kadar mavi, bu kadar geniş olduğunu şaşarak kımıldanmadan durdum. Sonra saygıyla toprağa oturdum. Dayadım sırtımı duvara. Bu anda ne düşmek dalgalara, bu anda ne kavga, ne hürriyet, ne karın. Toprak, güneş ve ben. Bahtiyar Nazım. E, bin dokuz yüz kırk altı doğumluyum. yetmiş sekize girdim değil mi? Değil mi? İlkokulu yürüyerek gidip geliyorduk. Ama nasıl neşeli neşeli kahkahalar ata ata. Ee, babam İzmir'e rahmetli geliyordu. Malzeme almak için ticaretle uğraşıyordu. İşte sabah, e, treniyle gidiyor, geliyor İzmir'e Denizli'den. Ve akşam dönüyordu. Gece on buçuk, on bir gibi. Biz Nihat abimle böyle bekliyorduk. İşte babam bize muz getirecek diye. O zaman Denizli'de muz satılmıyor, ellili yıllar. Ay, o kadar güzel, rahat bir çocuktuk ki akrabada çocuklar çok kalabalık. Hele Ramazanlarda böyle otuz kişilik iftar sofraları. Sokakta oynuyorduk geceleri. Hep sokakta geçti ömrümüz. Saklambaç. Halen daha çocuklarla oynamayı çok severim. Bir çocuk ruhum var içimde. O hep yaşasın istiyorum. Kız enstitüsüne başladım ben. Herkesin orada arkadaşı vardı yani. Bizim sınıftan da kızların. Ama benim yoktu. Çünkü babam böyle çok şey, tutucu. Bizim on dokuz Mayıs'ta Denizli'nin ana caddesinden stadyuma gidiyorduk. Diyorlardı ki bize şortunuz on sekiz santimden uzun olmayacak. İnşallah o günlere tekrar döneriz. Ve biz böyle on sekiz santim kısacık şortlarla hiç kimse de ilgilenmiyordu. Yani vatandaşlar bize böyle rahatsız edici şekilde bakmıyorlardı. Kız okuluyduk biz.
Kimya, matematik, İngilizce. Ondan sonra altmış dörtte de evlendim on sekiz yaşında. Resmi daireye girmek istemiştim. Ben kazanamadım tabii, hiç benim bir şeyim yok, tecrübem yok. Daktilo falan. Başka bir arkadaş kazandı. Ben onu tebrik ederim sizi kazandığınız için dedim. Ve Ahmet de demiş ki eşim, ne kadar iyi bir insan, kendi kazanamadı ama kazanan kişiyi tebrik etti. İşte böyle bir ay içinde acele düğünümüz oldu. Çok güzel bir evliliğimiz vardı. Sonra işte çocuk üç sene sonra Bora doğdu çok şükür. Her konuda birbirimizin yüzüne baksak ne demek istediğimizi anlıyorduk elli üç yıl. Birlikte sergilere gidiyorduk. Aa, ben de yapabilirim diye. Sonra ben Olgunlaşma Enstitüsü'ne başladım İzmir'e gelince. Çocuk bakımı, nakış dikiş. Eşim Bayındırlık Müdürlüğü'nün baş mimar oldu. Sonra e, ben artık çocuklarım büyüdü, sıkılmaya başladım. Ay ben ne yapmam lazım? İşte sergilere de gidiyoruz. Çok hoşuma gidiyor, yapabilirim diyorum. Ve otuz iki sene sonra elime fırça aldım ben. beş sene devam ettim İzmir Olgunlaşma Enstitüsü'nü. Önce kara kalem, sonra guaj boya, minyatür, sulu boya, yağlı boya. Ee, gene boşlukta kaldım işte, çocuklarım büyüdüler. Ne yapayım, ne yapayım? Diksiyon kursuna başladım. Onlar bitti, Türk Sanat Müziği'ne katıldım. Hocamız dedi ki siz sunucumuz olun, bizim spikerimiz olun. Ben artık spiker oldum, sunucu oldum. Sonra yine spora başladım bu defa. Şimdi pandemiden beri Zoom üzerinden yapıyoruz. Haftanın iki günü. Ee, çok iyi oluyor. Böyle hayata bağlanıyorsunuz. Aa, en önemlisini unuttum çocuklar. doksan altı yılından beri ben görmeyenlere sesli kitap okuyorum. Yani orada da bir on iki sene falan İnönü Lisesi'nde öyle okudum çocukları birebir. Sonra bizim buraya şey geldi, TÜRGÖK geldi. Ee, Türkiye Görme Özürlüler Kütüphanesi. Buraya gelince iki bin dokuz yılında ben de buraya başladım, kütüphaneye. Şimdi e, bilgisayarın karşısında okuyoruz. E, böyle aynı radyo evindeki gibi çok e, titiz, böyle kamufle edilmiş kabinlerde okuyoruz. Çok huzur veriyor.
Şu an bulunduğunuz yaşta olmanın sizin için en güzel tarafı nedir?
İstediğini yapabiliyorsun. İstersen, yani artık eşimi kaybettikten sonra çok erken kalkardı, haberleri açardı hemen. Yani istersen çok geç kalk, ister diyorlar anacığım durma seyahate git. Onda pandemi başladı. Ama gittim çok şükür, yani yalnız başıma Nepal'e gittim. Her geziden sonra insan şey oluyor, böyle bakış açısı değişiyor dünyaya. O Everest Dağı'nın etrafında uçakla dolaştık. Yürüyorum. İşte kitap okuyorum. E, İngilizce çalışıyorum, Duolingo'yu. Öyle kendimi çok yaşlı hissetmiyorum. Yani herhalde hissettiğiniz yaştasınız diyorlar ya. İnan böyle çocuklar altmış üç altmış dört hissediyorum kendimi. Kendime yetmek istiyorum. E, aileden gelen genetik, e, diyabet hastasıyım. E, tansiyonum var. İşte o ağrıları, diz ağrılarını falan hiç onları duymuyorum. Yani sağlıklı olayım, hiç kimseyi rahatsız etmeyeyim, kendi kendime idare etmek istiyorum. İnşallah e, gençler daha dolu dolu yaşasınlar, daha takip etsinler, genel kültürlerini geliştirsinler, yükseltsinler. Ama öğretmen olmak isterdim. Hani hemen evlenmeyip, mesela bizi bankalar alıyordu. Enstitüyü bitirdik. Benim kaç tane arkadaşım bankadan emekli oldu.
Hayatta en çok değer verdiğiniz şey nedir?
Dürüst olmak.
Peki e, gençliğinizde de
Yalan söylememek.
gençliğinizde de bu böyle miydi?
Aynen böyleydi Ayşeciğim. Böyle insanları daha iyi seçerdim herhalde. Şimdi artık böyle beni üzen kişileri anında bırakabiliyorum. Ve çok mutlu oluyorum bırakınca. Rahatlıyorum. Ay güzel kızlarım. En sevdiğim yaşlarım otuzlu yaşlarımda. otuz yaşımda Tayfun'u doğurdum. Ee, o kadar yenilik oldu ki evin içinde. Yeni, daha da gençleştim.
Ee, eğer her şey aynı olacak olsaydı bu hayatınızı tekrar yaşamak ister miydiniz?
İsterdim, iki kere isterdim. Çok şükür, e, çok mutlu yaşadım. E, saygı, sevgi çerçevesi içinde. İsterdim tekrar yaşamayı hayatımı.